Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Bugün sizler için Özge ve Gökberk aşkının en güzel karelerini, tutku dolu aşk hikayelerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en güzel fotolarını siz de beğenirsiniz. Çiftimizi beğenip destekliyorsanız Yemin dizisini setinden gelen güzel paylaşımları ilk önce siz izlemek istiyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın. İyi seyirler.